Selamlar. Bugün ilk e, karavan kampımıza gidiyoruz. Nereye gideceğiz bilmiyoruz.
Evet, ben de biliyorum.
<laughs> Çünkü bir yer belirlemedik öncesinde. Yani kafamızda bir iki yer var. E, ama hiç karavancı gözüyle bakmamıştık. Daha önceden <laughs> park edebilir miyiz, yerleşebilir miyiz bilmiyoruz.
Campinge gitmiyoruz bu arada. Herhangi bir yere çekeceğiz.
Evet. E, bindik bir alamete deyip <laughs> gidiyoruz bakalım.
Evde oturuyorduk. Nereden çıkardın durduk yerde şimdi? Hadi gidelim, hadi gidelim. Hı?
<laughs> Bence çok güzel olacak. Hazırlanarak gitsek böyle heyecanlı olmaz. Şu an neyle karşılaşacağız bilmiyoruz. Karnım aç, doyacak mıyım onu da <laughs> bilmiyorum. Bakalım yani. Karavanı koymak istediğimiz yerde bir tane dayı vardı. Balık tutuyordu orada. <laughs> Sedat onun arabasını park etti şimdi. <laughs> Onun olduğu yere de biz park edeceğiz. Şimdi böyle bir yer bulduk. Güzel bir yer bulduk.
Beğendin mi?
Beğendim.
Ben de beğendim.
Sen şimdi ne istiyorsun benden?
Şurada pislikler var, onu al.
Pislik dediğin şey çöp değil.
Evet. Karavan hayatı. Sence de biraz boklu olması gerekmiyor. <laughs>
Saçmalama, ben elimi sürmem.
Elini almayacaksın aşkım zaten.
Poşetle de alamam.
Kürekle al.
Kürekle de almam.
Hoş mu peki? Güzel görünüyor mu orada o?
Görünmüyor işte, sen alırsın biraz da.
Keşke sen alsan be.
Ben almam.
Ne vereyim sana şimdi?
Ne var?
<laughs> Ne vereyim abime?
Ne vereceksin bana?
Ne lazım sana?
Neyin var?
Hocam böyle olmaz.
Oluyor oluyor.
Selam.
Selam.
Ne haber?
İyidir sen.
İyi ben de.
Hazır mı içerisi?
Hazır. Yalan söyledim.
Ama dışarısı değil.
Zaten salatayı falan da yapmadım.
Az kaldı az.
Aynen aşkım, hazır her şey, seni bekliyorum ben de.
Az kaldı az. Makarna mı?
Evet.
Olur olur. Yeriz.
Yani yoğurt falan bir şey almayı <laughs> düşünemediğim için sade yiyeceğiz.
Olsun. Kurbağaların eşliğinde.
Evet, biraz öyle. <laughs> Ama camları komple kapatınca bence o kadar ses gelmez içeri.
Öyle mi diyorsun?
Öyle bir de bir şeyler izleriz belki. Gitar falan çalarsın. Çok ses gelmez belki.
Olur olur yaparız. Kolay gelsin.
Sana da.
Evet. Ateşimiz de hazır.
Acıktım.
Evet, tavuklarımız pişiyor. Aşkım.
Efendim?
Hazır bunlar.
Geldim.
Sen yanık seviyorsun diye bazılarını yaktım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nasıl olmuş?
Bakayım. Güzel olmuş. Canım yani.
O biraz fazla mı istediğin gibi olmuş?
Yani şampiyon değilsin ama yapıyorsun bu sporu.
O çok mu yanmış?
Hayır.
İyi mi?
Bence iyi.
Hazır mıyız? İçeceğimiz var mı? Var. Suyumuz da var.
Ay.
Eline sağlık.
Hadi bakalım ilk yemeğimize. Afiyet olsun.
Afiyet olsun hocam. Çalkalayacağım.
Tuz şurada.
Vereyim. Hemen vereyim. Neden? Çünkü hemen yanı başımızda.
Fazla uzaklaşmış olamaz. Hmm.
Afiyet olsun.
Buna tuz attın mı? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl, zor oluyor mu böyle?
Yani çok zor değil. Zaten mümkün olduğunca az bulaşık çıkarmak amacıyla çıktığımız için her şeyi ona göre ayarladım. Kenarda bir tane sıcak su yaptım sabunlu. Orada yıkıyorum. Diğer türlü biraz zor oluyor. Çünkü burası da küçük olduğu için böyle daha kolay oldu.
Hmm. Anladım. İyi bakalım.
Şimdi durulayacağım.
Kolay gelsin. Çayımız da demleniyor.
Teşekkür ederim. Çayımız hazır sayılır.
Tavşan kanı mı?
Tavşan kanı hem de nasıl. Demi az galiba değil mi? Koyayım biraz daha.
Olur olur. Bana full dem koyabilirsin.
Hmm, keşke süzgeç kullansaydım.
Var mı süzgecimiz?
Var.
Yok.
Bir sonrakine.
Tamam. Yatağımız da hazırlanıyor mu?
Evet, biraz da yatış moduna geçelim.
Yatacak mıyız peki?
Hayır. Birazcık güzel bir ortam olsun. Gitar falan çalarsın böyle, oh mis.
Hmm. Söylersen sen, biz de çalarız.
Çalarsan söyleriz. Hadi gitarını al gel.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Hazırız bakalım.
Bu akşam sefası mı, akşam şarkısı mı, ne oluyor?
Gece sonu şarkısı.
Gece sonu şarkısı.
Evet. Çünkü uykumuz geldi, sabah iş var.
O zaman deneyelim bakalım bir şeyler.
Hadi bakalım.
Bak yine uyku yok gözümde, zefirim bir yerlerde. E dur geri döndür beni sen de, ölüm olsan götür beni de. İçtiğim şaraptı hayalim, yakar bir sigara biterim. Dumanında seni çekerim, İçime seni çekerim. İçtiğim şaraptı hayalim, yakar bir sigara biterim. Dumanında seni çekerim, İçime seni çekerim. Sensiz kötüyüm beterim, çıkmaz sokağın biriyim. Öksüz kaldım gidişinle, sönmüş ateşin külüyüm, zindan oldum hapisinle. Sensiz kötüyüm beterim, çıkmaz sokağın biriyim. Öksüz kaldım gidişinle, sönmüş ateşin külüyüm, zindan oldum hapisinle.
Yoğun gelin.
Şimdi ben kahvaltı hazırlıyorum. Sedat da su doldurmaya gitti. Dün gelirken çok fazla su koymamıştık depoya. Çünkü hareket halindeyken çok su olmaması gerekiyor. Sedat da e şimdi çeşme varmış ileride. Gitti bakalım. Taşıyarak getirecek. Nasıl koyacak? Merak ediyorum. Şimdi doldurdun suyu.
Evet.
Nasıl depoya koyacaksın? Dışarıdan bir de.
Şş, çözeceğiz. Şuradan da koyabiliriz de. Şimdi orayı kaldırmayalım.
Tamam. Tam nasıl koyacağız orada?
Şimdi biz bu işe bugün başlamadık.
Ne zaman başladık?
Dün.
<laughs> Gerçekten dün başlamamız peki?
Bak. Bir tane pet şişesi buldum.
Ee.
Şuradan böyle kestim.
Vay.
Yani yap işte böyle kolay. Oradan herkes doldurur. Anladın mı? Oradan bak. Mesele bu. Bunlar hep yolda kalmanın faydaları.
Tebrikler. Bir kere daha dolduracak mısın?
Yeter bence, bir doldurayım mı?
Yeter be.
Yetin be. Oo.
Kuş sesleri çok güzel.
Evet. Bir tane daha alayım mı?
Al ya.
Hadi alayım.
Hadi. Sedat tuvaleti boşalttı. İleride mazgal vardı. Ee, ama ben çekmeyi unuttum. Şimdi ilaç döküyor. Bu ilaç, eğer biraz ilginiz varsa duymuşsunuzdur. Ee, tuvalet bu atık kutusuna gelen e, atıkları parçalıyor. Mesela dökerken gidip baktım. E, bayağı mavi su şeklindeydi. Kokusu da yoktu diyebilirim. Yani böyle çamaşır suyu gibi bir koku. Üstünde ölçüsü yazıyordu. Şimdi kimyasalını döküyor. Sonra biraz su koyacak. Ondan sonra geri yerleştirecek.
Evet. Şuradan alırız herhalde.
Kolay mı?
Kolay bence. Yani herhangi bir koku ve görüntü olmaması güzel.
Bence de.
Kimyasal başarılıymış.
Bu kadar.
Eline sağlık.
Ne demek? Rica ederim.
Şimdi sizler için termali gezmeye gidiyoruz. Aslında daha önce çok geldik buralı olduğumuz için. Ee, sizlere bir rehber olması açısından karavanımızı topladık. Şimdi de e, kamp karavanı kurduğumuz yer aslında termalin içine çok yakındı. O yüzden buraya gelmişken e, sizler de görmek isteyeceksinizdir. O yüzden şimdi termal kaplıcalarına doğru gidiyoruz. Termal kaplıcalarının girişinde böyle kocaman bir tane otopark var arkadaşlar. Ee, şu an boş çünkü hava kötü ve hafta içi. Ee, ama yazın geldiğinizde bu kadar boş olmayacaktır. Ee, dün akşam biz geldiğimizde şurada tam bizim karavanımızın olduğu yerde bir tane karavan vardı ve masalarını açmış oturuyorlardı. Ee, karavanla geldiğinizde buraya bırakabilirsiniz. Hatta başka bir yer bulamazsanız burada konaklayabilirsiniz de. Ee, birazdan göreceksiniz zaten. İleride Atatürk'ün köşkü, termal kaplıcaları var. Ee, karavanı buraya bırakıp buradan yürüyerek ilerleyebilirsiniz. Kaplıcaların oraya araçla giriş var. Ee, bir ücreti var. Ücretini şu an bilmiyorum. Biz girmiyoruz açıkçası. Ee, size de karavanla geldiğinizde karavanı bırakmadan girmemenizi tavsiye ederim. Çünkü içerisi kalabalık oluyor. Şu an bile kalabalıktır muhtemelen. Kaplıca otellerine konaklamaya gelenler oluyor. Onların araçları çok kalabalık oluyor. O nedenle karavanla girmemenizi tavsiye ederim. Çünkü yollar dar. Bırakabileceğiniz hiçbir yer yok ileride. Ama buraya bırakıp yürüme mesafesiyle zaten girebiliyorsunuz. Bizim burada genellikle çizdiğimiz rota sol taraftan Atatürk'ün köşküne çıkıp yukarıdan yürüyüş yolundan ve şifalı e, kaplıca sularından inip diğer yol ayrımından inmek oluyor.
Atatürk'ün termaldeki köşkü. İşte köşk.
Şimdi göz suyuna doğru gidiyoruz. Termalin aslında özelliği yer altından çıkan, yapay olmayan şifalı su. Ee, insanlar farklı illerden tedavi amaçlı geliyorlar bu arada. Burası da göz suyu bölümü. Ee, gözlerinize sürdüğünüzde gözünüzdeki rahatsızlıkların, görme problemlerinin gittiğine inanılıyor.
Evet, ayak suyu. İnsanlar buraya gelip buralara oturup ayaklarını bu suya sokuyorlar. Bakın nasıl buhar çıkıyor. Suyun sıcaklığını buradan anlayabilirsiniz.
Şimdi bu bölümde kameranın başına ben geçmek istiyorum. Çünkü ben e, <laughs> çok sevmiyorum.
Kükürt vardı değil mi bunda?
Aynen, burada kükürt var. Ve buraya nefesle ilgili problem yaşayanlar, astım, bronşit veya işte ciğerle ilgili sorun yaşayanlar gelip düzenli olarak, ama bu çok önemli, düzenli olarak burada bu yer altından gelen buharı içlerine çekiyorlar. Bayağı gelip e, burada otellerde konaklayıp düzenli olarak geliyorlar tedavi amaçlı. Şimdi mide suyuna gidiyoruz. Bu mide suyunda içerisinde farklı vitaminler ve mineraller var. Yine şifa amaçlı ve tedavi amaçlı içiyorlar. Kampımızı ve termal gezimizi bitirdik. Evimize dönüyoruz. Aşkım, söylemek istediklerim var mı?
Bence keyifliydi. İlk deneyimimizdi. Güzel oldu. Öyle birden karar verdik, çıktık. Nereye gideceğimizi bilmeden.
Çok da güzel bir yer bulduk ama.
Evet, çok güzeldi. Termalin girişine çok yakın. Videoda zaten bahsettik. Ee, yüz metre falan. Yani İstanbul ve çevre şehirlerden buraya gelip e, günübirlik Yalova gezisi artı termal e, kesinlikle olabilir. Tavsiye ederim ben.
İçeriğimizi beğendiyseniz e, yorum atabilirsiniz. Eğer termale daha önce geldiyseniz, Yalova'yı e, gezdiyseniz e, deneyimlerinizi, tavsiyelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.